Şimdi
Temel atma törenimizin en heyecanlı anına geldi sıra. Arkadaşlarımız çok hızlı bir şekilde kürsüyü alıyor ve butonlarımız şu anda dizilmeye başlıyor. Butonlarımız dizilirken bir önemli hatırlatma. Sayacağım, çağıracağım tüm değerli yöneticilerimizin isimleri butonların üzerinde yazıyor. Kıymetli yöneticilerimizi şimdi sahneye davet etmek istiyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Varank geliyorlar. Alkışlarla efendim. Ağrı Valimiz Sayın Varol'u, Grup Başkan Vekilimiz Sayın Elitaş'ı, TMSF Başkanımız Sayın Gülal'ı, Adalet ve Kalkınma Partisi Ağrı Milletvekilimiz Sayın Ekrem Çelebi'yi, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Şamil Ayrım'ı, Ağrı Belediye Başkanımız Sayın Savcı Sayan'ı, Adalet ve Kalkınma Partisi Ağrı İl Başkanı Sayın Halil Özyolcu'yu ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sayın Selahattin Aktaş'ı butonlara basmak üzere sahneye davet ediyoruz efendim. Şimdi bu büyük heyecan başlamadan önce ülkemize, Ağrı'mıza hayırlara vesile olması amacıyla yine çok kıymetli hocamızı, Diyadin Müftümüzü davet edeceğiz. Kıymetli komutanımızı da davet edelim lütfen sahnemize. Evet, Ağrı İl Müftümüz şu anda bizlerle birlikte, bilgisini şu anda arkadaşlarımız aktardılar. Sayın Tandoğan Topçu hocamızın mikrofonunu biraz da açacağız. Kıymetli protokol üyelerimiz şu anda bu büyük heyecan için hazırlar ve vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olması için hayır dualarını hocamızdan rica ediyoruz.
Amin. Ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, şu anda Serhat şehrimiz, Ağrı ilimizin Diyadin ilçesine bağlı Mollakara köyünde Altın Madeni İşletme Tesisi temel atma töreninde devlet ricalimiz ile birlikte ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yakarıyoruz, yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Birliğimizi, dirliğimizi daim ve kaim eyle. Hıfzı emanında eyle Allah'ım. Şu anda temelini atacağımız tesisimizi en kısa zamanda tamamlamayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Emeği geçen devlet ricalimize ve diğerlerine dareyn saadeti nasip eyle Allah'ım. En kısa zamanda da açılışında birlik ve beraberlik içerisinde bulunmayı bizlere nasip ve müyesser eyle Allah'ım.
Allah'ım devlet ricalimizi hayırlı eyle. Hayırlı olmayanlarını hayırlıları ile tebdil eyle. Hayırlı olanlarına da bizleri yardımcı ve ensar eyle. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Bizleri senden başka hiç kimseye muhtaç eyleme Allah'ım. Son nefesimizde buyurun kelime-i şehadet ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek cümlemize çene kapamayı nasip ve müyesser eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için tesisimizin, altın tesisimizin hayırlara vesile olabilmesi için, özellikle Allah rızası için El Fatiha.
Evet, kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer bakanlarımız, evet mikrofonlarını lütfen açalım kıymetli bakanlarımızın ve işte o büyük an geldi. Buyurunuz efendim.
Çok değerli Ağrılı hemşerilerimiz. Tabii gerçekten çok mutluyuz. Biz birilerinin yaptığı gibi heykel işinden çok anlamıyoruz. Onlar 2 senede bir heykeli tasarlayıp üretip ancak dikebiliyorlar. Biz gördüğünüz gibi burada bulunan 20 ton altın rezervinin üretim tesisinin temelini atıyoruz. İnşallah seneye son çeyrekte de burada altın üretilmeye başlanacak. O töreni de inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde yapacağız. Onunla beraber ilk altınları dökeceğiz. Biz hayal satmıyoruz. Bulduğumuz rezervin işte üretileceği tesisleri kuruyoruz. Demin bakanımız sosyal sorumluluktan bahsetti. TMSF Başkanımıza o zaman ben bir sosyal sorumluluk projesi olabilecek bir konuda desteğini isteyeyim. Zaten burada inşaata başladınız. Sayın Valimiz biliyor, burası termal sularıyla meşhur bir yer ve burada bir termal sera bölgesi kurmak istiyorlar. İnşallah TMSF olarak oranın altyapısına sizin desteğinizi bekliyoruz. O altyapıyı kuralım. Burada seralarda ürünlerimiz, tarım ürünlerimiz üretilsin, Ağrılı kalkınsın diyoruz. Orada sizin desteğinizi bekliyoruz. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Mikrofonu Sayın Bakanıma bırakıyorum.
Değerli Bakanım, Evet, vakit de çok geçti artık, bir daha ikinci bir konuşmaya gerek yok. Ben de Sayın Bakanımın kapanış kısmında söylediği dilek temennilere aynen katılıyorum. Tabii bir inşaat dönemi doğal olarak yatırım dönemi yoğun bir faaliyet içerisine geçecek. En büyük temennilerimizden, arzularımızdan, dualarımızdan birisi de buranın kazasız belasız bir şekliyle işletme dönemine geçmesi. Aynı şekilde işletme döneminde de kazasız belasız bir şekilde hedefledikleri rakamlara, başarılara bir an önce ulaşmasıdır. Jeotermalle ilgili olarak da teknik destek biz MTA tarafından gereken desteği veririz. Sayın Başkan da peşin olarak yapmış olsun bu hayrını. Altın nasıl olsa gelecek diyeceğiz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Evet, kıymetli bakanlarımızdan bu müjdeleri de aldıktan sonra artık o büyük ana geldi sıra. Heyecanımız dorukta. Ülkemiz için, Ağrımız için çok büyük bir yatırımın ilk temeli, ilk çimentosu şu anda butonlara basarak gerçekleşiyor. Hep birlikte hayırlı ve uğurlu olsun dileklerimizle. Kıymetli konuklarımız, ekranlarda da gördüğünüz gibi şu anda ilk çimentomuz temele dökülüyor. Ülkemiz için çok güzel bir günü hep birlikte yaşamanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Kıymetli bakanlarımıza, kıymetli yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Basın mensupları şimdi görüntü alacaklar. Evet, Sayın Bakanlarımız, Sayın Bakanlarımız, Sayın Dönmez, Sayın Varank, TMSF Başkanımızın size bir hediyesi var efendim. Onları da size takdim edebilir miyiz yüksek müsaadenizle? Sizleri tekrar sahneye davet edelim. Değerli yöneticilerimizi aşağı alırken Sayın Varank ve Sayın Dönmez'i, Sayın Gülal'ı sahnenin ortasına alacağız. Arkadaşlarımız hemen lütfen ön taraftan butonları alsınlar. Kıymetli bakanlarımız, bu güzel günün anısına TMSF Başkanımızın sizlere hediyesi olacak. Arkadaşlarımızdan rica edelim, hemen ulaştıralım arkadaşlar.
Açarak. Evet, Sayın Gülal takdimde bulunuyor. Öncelikle Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Dönmez'in hediyesini kendisine takdim ediyor bugünün anısına. Çok teşekkür ediyoruz. Ve bu kez bir diğer hediyemizi de Sayın Varank'a takdim ediyor TMSF Başkanımız. Evet, bir kez daha teşekkür ediyoruz ve şimdi kıymetli yöneticilerimizi seremoni alanından temel atma alanına davet ediyoruz. Atılan temeller ve yapılacak yatırım ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olsun dileklerimizle temel atma törenimizin sonuna geldiğimizi belirtiyoruz.